Bize gül deyin gülelim, ağla deyin ağlayalım. <laughs> Aa, şu andaki durum, ülkenin durumu beni o kadar çok mutlu ediyor ki. Bilmiyor musunuz bu mutluluğu yaşıyoruz. Ülkece yaşıyoruz. Bakın mesela şu elimi çevirebilirim. Bu elimi tam olarak çeviremem. Kırılmıştı çünkü. Vallahi aslına bakarsanız Allah'tan başka hiç kimseden korkmuyorum. Hiç ölümden bile korkmuyorum. Sadece ölümün şeklinden korkuyorum. Bil mukabele diye bir kelime kullanırım. Ondan babamdan kalmadır. Bana mesela şey derler. Mesleğin yüz karasısın. Çünkü ben kırk sekiz yıllık tek evliyim. Bu ülke bizim yaptığımız sanatla yanlış bir ülke. Neden diyeceksiniz? Sosyal güvencesi yok. Telif hakkı yok. Daha telif hakkı yok bakın. Biz dürüst insanlarız. Sanatçılar dürüst insandır. Onun için bu ülke biraz yanlış. Doğrucu oluşum. En son söylenecek lafı dank diye en başta söyle, söyleyişim herhalde. Bir de tiklerim vardır benim ama şimdi yapmıyorum bak. Özel hayatımda yaparım. Böyle. O parmaklarım kuruyor zannediyorum ama şu anda terliyor. Avrupa çapında bir aktör olmayı isterdim doğrusu tabii. En favori süper kahramanım benim karım. Yani benim karım dört dörtlük bir insandır. Yalancılık, riya. Bir de şey lafına çok takılıyorum ben. Önemli değil abi. Eğer reenkarnasyon varsa bundan sonraki yaşamımda kuş olmak isterim. Güzel değil mi?